Babacan'la Minican kanalımıza Evet arkadaşlar, Red Ball 4 serimizi kaldığımız yerden
Hoş geldiniz. Devam ediyoruz. İyi seyirler.
Haydi bakalım Minican. Bak unutma, yıldızları alıyoruz. Yıldızlar bizim için önemli, tamam mı?
Babacan. Bu işi kayan.
Tamam mı Minican?
Tamam. Aa, bu işi kayanlık fabrika olmalı. Baksana. <gasps> Yaşa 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 yaşa. Gördün?
Lazer bölümüne mi geldik?
Evet.
Eyvah! Koş Minican.
<laughs> Hayır. Allah. Onu Babacan o ama Allah.
Dur geri gel.
Yapacağız. Çok zormuş. Anladın mı?
Tamam da onları öldürürsek daha çok puan kazanıyoruz ama Minican.
Tamam.
Hazır mısın?
<laughs> Evet.
Bak gördün mü? Bak puanımız artıyor.
<laughs>
Aferin sana.
Allah. O zaman burada uçarak gideceğim.
Hayır, niye burada geliyorsun zaten? Yeter seni oraya gitmen.
Gördün mü?
E bak ne oldu?
Ay.
İki tane yıldızı bıraktın.
Evet.
Saklan burada. Saklan saklan. Köşe saklan.
Saklan saklan saklan. Saklan.
Ha, buraya gelmemiş. Bekle. Koş Minican.
<laughs>
Köşe saklan Minican.
Ay.
Oraya saklanacaktık.
Ay, o. Geriden başlattı bir şey.
Evet.
Babacan.
Bekle.
Biliyorum biliyorum.
Bak bakalım. Muhtemelen buraya köşe gelmiyor Minican.
Hı hı. O köşeye değmiyor.
Koş. Köşede bekle hemen.
Hayır. <laughs> Hayır.
Zıpla.
<laughs>
Aferin sana. Çak.
Babacan.
Efendim.
Kıyı.
Ne yapıyorsun Minican?
Allah!
Ne yaptın?
Allah aşkına. Kayandık fabrika.
Bekle. Minican.
Olmadı ya. Bak bu da dikkatli olmamış gerekiyor.
Koş bence, bekle.
Hayır. Hayır.
Bak gördün mü?
Bu.
Bekle.
Hayır.
Bekle dedim ama.
Ama ne çabuk geldi.
Bekle.
Bekle diyorum. <laughs> Biliyorum bekle.
Bak bak gel. Bak.
Bekle. <laughs>
Aa!
O bir yaşar var. O da.
Bekle bak bekle.
<laughs> Osman Yaşar ne çabuk geliyor.
Ne yapacağız bunu?
Keşke. Allah.
Dur bekle.
Allah. 1, 2, 3 dediğimde.
Zıpla zıpla.
Yes.
Ben size yardımcı olayım mı? Bekle. Bekle dedim, yardımcı ol demişti sen bana ama. Bekle.
Tamam. Bekle. Bekle. Hızlı olman gerekiyor. Hay. Çıktı çaktık. <laughs>
Oh. Bırak yıldızlar kalsın Minican.
Allah.
Oh be.
Allah.
Wow. Dur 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 dur.
Bombacı. Bombacı işte karıştı.
Aa bak o yıldızları al. Bombacı yok et.
Bombası, bombacı. Bak gördün mü? <laughs> Bombacı. Aa, anladın mı?
Minican, Minican.
<laughs> Can.
Ne yaparsın Minican?
Ay Allah.
Dikkat et Minican.
Babacan.
Şimdi yıldızları topla. Süper. Altın madalyayı aldın. Geri gel.
Allah.
Tamam, bir daha çık.
Güle güle.
Süper yaptın.
Allah Allah.
Geri git, onu hallet.
<laughs> Babacığım yardım et. Yardım et.
Bekle bekle, o gelecek zaten.
Yardım et. Yardım et. Onu öldürmeyeceğim. Başım işte derdi.
Aa, lazer var bak, dikkat et.
Çocuk gel. Aa, ben anladım bunu. Anladık. Geriden başlattı bir şey.
Ya hazır mı?
Hazırım.
Yürü.
Böyle yapacağım ben.
Bekle. O gelsin yanına. Bekle. Oh bak tosmadı yedi.
<laughs> Ama denk yapamadık işte.
Bekleyelim.
Ya sen gelmişsin. Bak bak bak. Gidiyor bak bak. O duvara toşacak. Bak o geliyor. Tamam bak.
Ya Minican bekle dedim o kadar. Geç kendine hadi bakalım hadi. Ya bekle diyorum, bir sakin ol diyorum. Hemen müdahale ediyorsun, hemen acele yapıyorsun. Sakin ol.
Sakin ol ama. Yeterlerden korkuyormuşlar. Hayır hayır hayır. Bak.
Koş şimdi, koş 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 koş.
<laughs>
Bekle artık, yıldız açtı, bekle.
Ay ay. Ay babacan. <laughs>
Ha.
Kaç! <laughs>
Valla dedi kaldı bak adam.
İşte.
Hadi Minican, hadi geç.
Ama Allah. Bu şef ama bombacı oldu mu bombacı işte karışıyor.
Bilmem. Güm. <laughs> Hadi Minican, haydi. Patlayacaksın. Patladı.
<laughs> Ama sen oyna.
Ben ellemem, sen çok mu arıyorsun? Geç kendine hadi.
Ya kayan
Ben sana bekle yardımcı olacağım diyorum. Sen kendini hiç dinlemiyorsun.
<laughs> ama işte bombacı oldu mu üstünden iki kez şıklamak gerekiyor. Allah. Sen devam et, ben karışmıyorum.
<laughs>
<laughs> Anladım ben. Babacan ben çok iyi anladım. Bak onun başına. Babacan!
Tamam, ben şimdi çözdüm onu Minican. Bak izle.
Biliyorum. <laughs> Oraya geliyor işte. Bak babacan ilk önce onu vur. Kaç! Kaçmıyorsun işte. Kaçman gerekiyor. Çancak çallanıyor onu. <laughs> Olmuyor işte. Bak ilk önce oraya gideceğim. Ondan sonra sağa döneceğim. Babacan. Oh, <laughs> direkt aşağıya uçtum. <laughs> Bu şey.
Bekle, bekle. Şimdi göstereceğim bak. Bir dur ama.
Ben deneyeyim büyücük babacan.
Ama Minican bir dur.
Ben bir şey yapmıyorum. Sen direkt aşağıya uçtun işte. Kaç.
Aha aklıma geldi.
Ben bir şey buldum ve sen direkt aşağı uçuyorsun. Bak sen
Ne demiştin Minican?
geçer.
<laughs>
Oo, oo.
Aman bak bu kadar hızlı gitme. Bombacı mülayim var. <laughs>
<laughs>
Kaç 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 kaç. Oh.
Bombacı işi karışıyor işte.
Bak altın var, altın var. Yıldız var, yıldız var, yıldız var. Bekle bakayım bu ne olacak?
Çok kolay.
Yıldızımızı alalım. Yıldızımı al.
<laughs> Çok kolay demiştim. <gasps> Allah.
Yanlışla tostum Minican.
<laughs>
Oo, ikisi de aynı patlattı.
Dur bekle.
Minican presler var. Hazır ol. Koş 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 koş.
Minican dikkat et demeye kalmadı. Biliyorsun değil mi? Bekle bak. Kaç. Yere kaç. Yere kaç. Hah. Oh.
Ama bir kalbim iyi oldu.
Bu neymiş ya?
Ay, yine çalıştı bunlar.
Bekle. Dur. Ha şimdi yürü.
<laughs> Ben çok kolay biliyorum işte. Buradakini biliyorum ben. Çok kolay.
Geri gel. Koş.
Gitti gay, gitti gitti.
Bekle. Bekle. Hiç acelemiz yok. Sakin.
Gelmedi ya.
Bekle. Bak, iyice buraya gitsin, tamam mı Minican?
Hı?
Bekle.
Tamam tamam dedim. Ya bol kaydı. Olmadı ya. Olmadı. Onu da değil bulman lazım. Hiç geçsin. Oho, geçti o. Geçti gitti.
Atlayalım ya.
Evet. Bak gerçek o. Evet. <laughs> Atla.
Ah. Oh be.
<gasps> Nereye geldik biz?
Ya preslere geldik. Minican! Minican! Biraz bana oynayayım ama.
Doydu. Tamam. Bye.
Hadi bakalım Minican.
<laughs>
<laughs>
Dur. <laughs> Hayır, geç kaldım, geç kaldım.
Ne oldu? Ne oldu? Daha bir bölüm bitiremedin Minican. Minican koş Minican, koş Minican. Yıldızları unuttun Minican.
Ama yaşamayacağız geldi ya.
Bilmem. Hadi.
Sen yapacaksın bunu.
Hadi Minican devam et. Ben ona müdahale ediyorsun. Kendini bu şekilde oynayacaksın. Beklemesini de bilmiyorsun ama.
Bana ama ben bekleyemem işte.
Haydi. O zaman oyuna geç kendin.
Oo. Ya o da yavaşlamış yazsın.
Bekle.
İki geç atlaman gerekiyor. Geç. Yaptım. Yaptım. Babacan niye çıktın Can? İşte buradan hemen hızlı ol. Hızlı ol. Bu lanet diyorum ben. Bu lanet diyorum. Sen kendin geç. Sen kendin geç. Bakalım ne yapacağım. <laughs> Aferin sana, güzel anlatıyorum. Aferin, güzel anlatıyorum.
Ne oldu Minican?
Allah! Allah!
Minican pres oldun.
Allah.
Bekle.
Hayır.
Sakin ol.
Evet.
Bu da tamam.
Babacan, Allah kolay bölümle karışmayacağım. Allah.
Minican.
Allah. Nereden gördün bombacı bir şey? Allah.
Minican.
Oraya geçecektim ben.
Biraz sabret. Ben oynuyorum bak şu an. Sana da benim oyunum müdahale ediyorsun.
He. Anlamam bak bak bak. Birlikte gelecek. Bir şey yapmadım ben.
Bekle, sakin ol, sakin ol.
Ben sakinim zaten. Ben bayaklım.
Ah, bekle.
Sakinim, sakinim. Göremedik ki bu maçı.
Çok tehlikeli Minican oyun. Zincirler olduğundan bayağı uğraştırıyor bizi.
Bir yaştan kırılan çinçiliği gelecek. Haberin olsun. Tamam mı babacan?
Oh be.
Hah? Açacık yıldızı bir şey oldu.
Minican.
Oraya dönecek bir şey atlayacağız. Anladın mı? Babacan. Oraya dönecek dedim.
Nasıl olacak? Bekle bakayım bir.
Bak döndü.
Tamam, şimdi anladım.
<laughs> Ne güzel anladın. İyi ki anlamışsın.
Aa!
5 dakika bekleyeceğim, ondan sonra geçeceksin işte. Red Bull'un göğüslüğü açıldı. Al sana. Bizim kalbimize yaşıl boşaltasın.
Oh be.
<gasps>
Hayır.
Aferin sana. Güzel. Aşağıya indi.
Aa, ne oldu? <laughs> Bir saniye bir dakika.
Allah. Allah Allah.
<laughs>
Yıldız aldık öldük.
Bana.
<laughs> Ben bekleyeceğim.
<laughs>
Sen bunun şarkısını mı sevdin?
Oh.
Hayır hayır hayır. Ay. Ne bileyim. Bak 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 bak.
Hadi. Oh. Oh. Oh.
Çok korktum. Çok korktum.
Tamam.
Bayağı da alalım. Babacan. Babacan öyle yapmayacaksın. Top gidecek kendi kendine.
Tamam bekle.
Tamam şurada dursun top. Kendi kendine gidecek işte. Bak bak bak. Tamam.
Tamam. Hayır, ne yapıyorsun babacan?
Minican topu göndereceğiz ama bekle.
Bak bir şey götürdü işte. Top kendi kendine gidecek o kadar.
O zaman Minican
Geçiyor.
bugünlük
Bu kadar yeterli.
bu kadar yeterli.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.